Ve tövbe konusunda haklar genelde kardeşlerim dört şekilde görülür. Birincisi Allah'ın hakları konusunda, ikincisi insan hakları, üçüncüsü hayvan hakları, dördüncüsü ise tabiat hakları. Allah haklarına gelince kardeşlerim, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı ve kulların da Allah üzerinde hakkı vardır. Kulların ve Allah'ın hakları bilinmesi lazım. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, kulların Allah'ın emirlerini, farzlarını yerine getirmesi, şirkten, küfürden, tağutlardan beri olmasıdır. Bu birincisi. İkincisi ise kulların haklarıdır. Ne demek bu? Kullar arasında gıybet, dedikodu, kavga, çatışma, yalan, iftira, zulüm, haksızlık gibi benzeri şeyler kardeşlerim aynı Allah hakları gibi tövbe edilmeyi gerektirir ve bir mümin, bir mümin eğer bu konuda bir zulüm etmişse insanlara gidip o insanı bulacak ve o insandan hakkının helal edilmesini isteyecek. Kulların hakları konusunda kuldan hak helali talep etmek vaciptir. Çünkü bu ancak tövbenin şartı olmakla beraber onun günahlarının affedilmesi için de bir şarttır. Ama Allah'ın hakları konusuna gelince kardeşler, Allah'ın hakları konusunda kardeşlerim, Allah Subhanahu Teala karşı samimi ve ihlaslı olduğunda Allah onun tövbesini kabul edecektir. Üçüncüsü hayvan haklarıdır. Hayvanlara eziyet eden, zulmeden, kötülük eden, onlara acı çektirenlerdir. Kardeşler, bu da Allah'a yönelip tövbe etmeyi gerektirmektedir. Nitekim hadislerde bir köpek susadıdan dolayı onun susuzluğu giderdiği için cennete giden bir kadın ya da bir kediyi hapsettiği için ve haşeratlardan yemesine engel olduğu için, ölümüne sebep olduğu için cehenneme giden kadının tövbesizliğinden dolayı cehenneme girdiğini ortaya koymuştur. Üçüncüsü kardeşlerim, dördüncüsü kardeşlerim dikkat edin, tabiat hakları. Tabiat nedir? İşte fabrika akıtları, atıkları olsun, bilinçsizce ağaçların kesilmesi olsun, zehirli gazları olsun ya da yanlış gübremeler, gübrelemeler olsun. Eğer bu tabiata zarar veriyor ve biliniyorsa, bu mutlaka yapıyorsa bir kimse bu açıdan Allah'a yönelecek ve Rabbine tövbe edip yönelecektir kardeşler. Bunlar tövbe etmeyi gerektirir.